Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir videodayım ben. Şu anda çok heyecanlıyım.
Anne kim yaptı bu?
Malzemelerimiz. Ulan Musa sus. Bunlar da var.
Kim yaptı bu?
Malzememiz eskisi gibi. Beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Ramazan benim adı. Benim adım Ramazan arkadaşlar. Enes'le acı ça acı çalış yapmıştık. Saklambaç yapmıştık arkadaşlar. Enes'in tabletiyle birlikte, benim tabletiyle birlikte bir video çekeriz. Anne, ödev yok ha. Kendimi on ikiye kadar izliyorum. Arkadaşlar ben üçe gidiyorum. Ama ben arada sırada on ikide yatıyorum. on ikide yatıyorum. Tamam anne. Kemal Sunal izliyorum. Sakar Şakir adı peki. Pek verilir yani. Arkadaşlar şunu demiyorsunuz. Ne su? Sucuk. Sucuğu içine pırt yapıyoruz. Arkadaşlar yapmamız hazır. Bekleyin arkadaşlar. Kamerayı ben alayım. Bıçak. Bıçağımız vardı. Ne bileyim ki. Benim bıçağım var hatta. Şurama ne oldu diye demeyin. Arı. Arı soktu. Anne bıçak nerede? Lazım ha.
İnşallah.
O benim elimi keser.
Yok yok.
Çüş yani arkadaşlar. Benim babamın bıçağı. Babam Antalya işinde çalışıyor inşaatta.
Ramazan kiler tehlikeli değil.
Anne sen bana soy bunu. Arkadaşlar biz Türkiye'de yaşıyoruz ama biz Kürdüz. Ama ben Türkçe konuşuyorum. Birinci sınıftan başladım Türkçe konuşmaya. Anne onu da sor. Arkadaşlar içi acı. İsa! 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 İsa ver acı biber bukun.
Geliyorum geliyorum hadi.
İsa ver acı biber bukun.
No.
Mezek İsa. Ebe val xurar acı biber dikma. Arkadaşlar biz Kürdüz, Kürt.
Anne.
İsa hadi. Acı biber bukun ha. Tına seni arkadaşlar yiyin.
Anne bunlar kim yaptı?
Oh Türkçe. Musa onu ver, ben bir şey soyacağım. Anne bunu azıcık keser misin? Ay bak ne? Kaçmazsa. Şunun boyu kaç?
Anne sen aldın.
Anne.
He? Aldım. Anne bu büyük. Anne aç.
Anne şunun boyu şu kadar. Şu kadarcık kes.
Anne biraz bu kula koyayım. He? Bu kula.
Anne bıçak nerede? Şu kadarcık keseceğiz.
Anne bekle. Anne. Anne.
Anne.
Ya bana getir bu kula.
Şu kadarcık.
Hı. Hı. Anne bu kul getir la. Getirsene.
Arkadaşlar kamerayı almayı unuttum.
Ya.
Ama benim şansım var ya.
Anne.
Ne?
Arkadaşlar.
Neden getiriyorsun?
Ay. Bakın.
Neden getiriyorsun? Hı?
Arkadaşlar acı olsa ben yiyemem.
Bulgurda olmaz ha.
Ver.
Yiyemem.
Ver. Orada koy.
Ya arkadaşlar. Benim yemeğim umurumda bile.
Aa!
Ketçapla biz yapıyoruz. Biz acı ve
Koy ya.
şimdi arkadaşlar bir daha ben mesela video çekeceğim bugün.
Bu ver.
Hı?
Ketçapa koyacağım.
Saat kaç?
Orada bulgur.
dokuzda. dokuzda çekerim. Bunun videosunu bir daha çekeceğiz. Bu nasıl söylüyor?
Kim aldı?
Hmm, tadı güzel. Arkadaşlar bu nasıl söylüyor?
Acı biber de koy hani.
Her bir anne bunu soyabilir misin eliyle?
Anne acı biber nerede?
Anne soy ama. Acı biberi al. Bu arada kardeşim deli yani. Her boka kızıyor, ağlıyor her boka.
Anne, ne getirsene bu. Ketçapa koyacağım ha.
İlk önce ketçabımızı yap.
Hepsini.
Anne ketçabımız nerede? Bu sefer hele e, kendime buraya katar mı buraya?
Anne, anne.
Bekle anne.
Anne, anne ketçap.
Bekle buraya kat. Tamam ha.
Anne.
Veriyor sana, dur.
Anne acı biber nerede? Acı biber nerede?
Anne bana katıyor.
Acı biber yok.
Şunun içine şuraya kat. Dibini de yok.
Yanlışlıkla. Çekil. Anam Ramazan ketçaptı ki.
Al kat.
Anne, ketçap katıyorlar.
Tamam bekle. Bekle. Anne de kat. Anne ya.
Nereye?
Bak videodayım ha. Bir dakika oldu. E anne ne yapak? Herkes video çeker.
Ama sen kaç tane video çektin? Ben de çekeceğim.
E çekme
Ulan sen de telefondan çek. Delidir ama.
Ana karı isot amcı. İsot mu nedir?
Şek ya. Ulan şla.
Öyle tamam ya isot için saçmalamış dua var Ramazan'a.
Dramı samı.
Ha isot ketçap belki xwarin.
Anne da.
Var beş kere derxist.
Kıştık. Sonuna kadar.
Ay tam bes.
Yok yok yok.
Biraz
Yeter ha.
E anne Enes de yaptı.
ama. Anne.
Evet arkadaşlar, rakibimiz burada.
Nereye koyacağım?
Tamam iki kez.
O da.
Rakibimiz.
Ketçap yenilmiyor onunla pis.
Anne. Ver, ver.
Rakibimiz. Ama arkadaşlar göremiyorsunuz.
Bekle bunu da koyalım.
Şunu birer birer katıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tarım testine başlıyoruz.
Öyle, öyle.
Arkadaşlar bir dakika bile mi süre gitti? Evet arkadaşlar deniyoruz.
Anne, anne.
Azıcık alayım. Katayım.
Anne!
Esene! Bak kattım.
Seni kadar.
Musa bana da katıyor.
Hayır. Katmıyorum. Bekle, bekle, bekle. Anne.
Bana da şuraya.
Aa.
Şuraya kat ama.
Anne. Anne bana kepçe ver.
Arkadaşlar tadıyoruz.
Ah.
İsa gel sen tat ilk önce. İsa var tatmış ka. Arkadaşlar İsa bile yedi.
Anne.
Bizimki rakip rakip. Rakip ha. İlk önce sen dene kardeşim.
Anne. Anne.
Kamerayı elime alayım.
Kardeşler. Böyle bir arkadaşlar sucuk ve sos.
Evet arkadaşlar. Hadi dene İsa. Arkadaş İsa nasıl? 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 Çok iyi. Arkadaşlar ben bir daha video çekiyorum.
Anne burada açıyor. Anne.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şunu.
Anne neden gülüyor?
Gülmem geldi.
Ben ben. Musa dur ben sana açayım.
İyi yani.
Dur ben sana bunu açayım. Anne. Musa.
Arkadaşlar on